Evet beyler, yeni bir dereceli maçı. Lüksville geldi. Karşıda klan, biz de klanız. Bakalım ne olacak. Şuradan bir saniye. Tamam.
Bombalara dikkat.
Üst açık olabilir.
Bakıyorum. Alt açık. Sait dümdüz gidiyorsun la.
Sait Kalas mısın yavrum sen?
Taban mı bastın, ne yaptın?
Yanlışlıkla gitti ya.
Yanlışlıkla nasıl gidebilir oğlum? Üst üst.
Sağ mı?
Üst la üst.
Tabut düştü bir tane daha.
üçe üç yüz.
Bir dakika ses.
Ne yapacağız? <clears throat> Gösteriyorlar mı?
Dur ben Ağustos'a yaklaşayım yavaştan.
Yok ya.
Aa, üst var ha dual.
Tamam tamam.
Çok yavaş yaklaştın ya. Tabut nerede?
Arada.
Yiğit yürü. Koru beni, girip kuracağım.
Yürü de düşme soruyor. Eray A üç gelmesin ha.
C beş var lan.
Geldi geldi.
Bomba kuruldu.
Helal.
Helal son iki.
Aa tabut tabut.
Nasıl olmuyor ya oğlum?
Yapma. Yapma ya.
Oğlum ikiniz de niye aynı yerde duruyorsunuz? Ben anlamıyorum ya.
Ben sonradan çıktım ya.
Ben ne güzel sıkıyordum da sırayla kaldı.
Bomba imha edildi.
Aynı yerde durmadık.
Sanki ilk defa oynuyorsunuz ya.
Direkt biri B kapıya gitseydi.
Görev başarısız.
Sıkıntı yok İlker, sıkıntı yok.
Çok iyi olur.
Sıkıntı var Duhan.
Abi bunu demeyecektim, izle şimdi.
Demin gümüşleri yeniyorduk. Bunları da yeneriz ya. Aha.
Hı. Nerede o?
A üst karşısıydı da gitti. Helal.
Nere?
Bi- Bizim base.
sekiz canlı kaldı.
Ya
İki kişi.
Tabut mu?
Burada var bir tane.
August var.
Üç kişi.
Helal.
AuquSt bir tane.
otuz canım.
otuz iki de bende.
Sait düştü. Yok geri gel.
Oğlum ses yapma bir.
Bir daha August. Bomba yedi.
Ses yapma dur.
Bir daha yedi.
Bak A'nın girişinde hemen solda mayın var, tamam mı? Merdivenin başında.
Aynen. Duvarın dibinde.
Tamam.
Oradan atlama kalas gibi. Bak şurada bak, görüyor musun? Baktığım yerde.
Gördüm.
Bir tane bomba var.
A içine dikkat edin ha.
Araya mı atsa? Oğlum sen tabut kursaydın ya.
Bir dakika C beşe bakayım da. C beş var. Patlatıyorum.
Patlatma. Gir kur, dibe yanaş. Patlatma. Süre yok zaten.
Şey kurulumda mı C beş?
Kurulumdaysa patlat. Ya, kapıda sandım. otuz.
Ara gel.
Geldi ara.
Ara ara.
Bomba kuruldu.
Hadi buyur. Bombayı da atamadım.
Bomba imha edildi.
Oğlum haydi ya. Hemen
Görev başarısız.
Şu hemen kütüphaneden hemen karşıya baksana Volkan.
düşmeyin ya. Bakıyorum zaten.
Adam beni nasıl vurdu demin?
Senin kalaslığın, hemen gittin.
Oğlum niye hemen gidiyorsun?
Yavaş oynayın ya.
Abi acele ediyorsunuz, ben anlamıyorum. İki tane bakıyorum şöyle, adam göremedim mi koşuyorsunuz hemen ya.
Ben sona kalacağım, adam vuracağım. Aha solda shift var. Kısada. Bunlar yine kısaya yattı. Üstte sniper açık.
Dualle bekliyor solda.
Aynen.
Üstte yok kimse.
Zaten şeyi bekliyor Volkan. Bekliyor. Ah.
Öldü üst.
Ya.
Tabut karşısı var.
Kaçtı gitti tabuta. Arkası. Aa orada orada.
Bir tane daha var ya.
La.
O biri daha varmış.
Öyle. üçe ikisiniz bak.
Var mı ora?
A üst var ya.
Bayım var, dikkat et tabut karşısında.
Aa,
Nerede la?
Yolun ortasında.
bu sefer siz girin tabuta bak gençler yavaşça. A üstü ben tutayım. Canım da full. Ne diyorsunuz?
Bir dakika dur, şurada mayın var.
Oğlum ya. sekiz canım kaldı A üstte.
Nerede?
Nasıl vuruyor bu ya?
Zıplayıp mı çıkıyor?
Yok köşede pusmuştu ya.
Tabuta girmemiz lazım.
Yaklaşayım mı?
Yiğit üstte bugayat, üstte buga bak. Atlarsa söyle. Sen girme A kuruluma, ben gireyim.
Tamam.
Sen tabut dur.
Nereden?
Süre.
Tabut bir var. Biri de arada.
Abi süre bir.
Yetişebilir miyiz ya?
Ya.
Tek tek giriyoruz, tek tek. Şu at, tabuttan bir beş kişi atlayak ya.
Atlayın.
Görev
Dur dur
Üste bakıyorum ben.
başarısız.
dur.
Koşun ya.
Ben, ben üste bakıyorum.
Tabuttan koşun ya.
Bakmayayım mı üste?
Bak bak.
Abi bak da adamlar şimdi açılacak kısa.
Bombaya dikkat.
Tamam tek.
Helal.
O bomba nereden geldi ya? Para ne para?
Helal, girin hadi.
Helal. Son adam.
Son adam. Oğlum adam bizim base'ten gelmiş.
He.
Abi B beşe geçiyorum.
Tabut.
Geç geç.
Bomba kuruldu.
Ölme.
Vücut oyna, vücut oyna. Canı çok az.
Abi sen gösterme.
Tamam.
Beraber sıkın bence ya.
Gösterme abi.
Altlı üstlü aynı anda çıkıp vurursunuz.
Ne?
Evet.
Geber ya. Değmiyor adama mermi.
Hadi iki elde alsak alabiliriz ya.
Görev başarılı.
İki el illa beş üç olacak.
Yani adam. Bomba.
Dikkat.
Üst açık.
Tamam.
Geri gitti.
Ölmeyin. Gitmiyor o duvarda bekliyor Aziz.
Bomba atsana tabut, sait tabuta. Merdiven.
Üstü açıktı.
Tabut var.
Tabuta bomba atıyorum, bekle.
Zaten
Ha bak üstte.
Attım bombayı.
Sniper.
Üste flash attı, açılabilir.
Biliyorum dur.
Üste bu, vurursun abi.
bir tane ara var, bir tane trabzon var.
Bak yine tek tek gidiyoruz ha. Allah'ım ya. Taba bastım adam beni vurdu.
İki geliyor.
Geliyor mu?
Arkalamasın adam, dikkat.
Üst açık.
Aynen aynen.
Oğlum.
Helal lan. İki kişi var abi. Helal.
Helal, son
Son.
Son.
adam.
Yaramaz ya.
Bence abi mi demiş? Aa burada lan, arkandaymış
Arkan
Arkamdan.
lan.
Ya bu adam hep arkadan gidiyor bak.
Tam tam işsiz ya.
Duymadınız mı?
Yok.
Hacı vurduysan hemen A üst koşacaksın orada ya.
Görev başarısız.
Silah değişmeyeceksin hemen.
A F C aldım, yalan atarım dedim.
Bilemezsin gerçi de. Aynen mantıklı ama.
User joined your channel.
Hani
Bir daha açık, bir daha açık. Bir daha açık. Hadi.
Yürü abi. Yürü yürü yürü. Üstten de yine tabuta girebilirseniz iyi olur.
canını azalttım onun A üstü.
Doğan uzun açık mı?
Yok.
User left your channel.
Baba Volkan.
Tam kafadan.
Açıldı açıldı. Ha öldü.
Gidiyor.
Ha. Bir dakika.
Sarı var ha.
Son iki kişi. İki kişi.
<clears throat> Üste bakıyorum ben.
C beş var mı? Yok. Kuruyorum.
Dur.
Dur dur dur.
Dikkatli olun A üç
Evet.
İki kişi.
helal on.
Bomba kuruldu.
Atladı tabut. A Atlamamış lan.
Tamam.
Şimdi atladı. Yiğit oyna.
Şeyin şeyin gösterme.
Ölme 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 ölme.
Yaklaşsana oğlum. Yaklaşsana Yiğit. Ya geç kaldım.
Ha işte.
Araya dikkat. Ara geldi.
Oto ya.
Ara.
Canı bir, canı bir.
Helal.
Haydi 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 alırız.
Görev başarılı.
Ne oluyor la? T S gitti. Helal lan.
Üçlü tane.
Dur bekle, T S oda değiştireceğim.
Bomba bomba bomba.
Odayı değiştireyim mi lan? Düzeldi mi?
Güzeldi ya.
Güzeldi benim.
Düzgün.
Gayet'inki şey ya. Dikkat et Volk.
Canım yedi ona göre.
Bak yine bak A'ya gireceğim Duhan. O araya bomba atacağım. Sen direkt tabuta geç ben çıkınca. Her ev sarıya düştüm gördün mü? Böyle bir salaklık yok.
Ya.
İki kişinin canı az. Bir arada bir de Tarzan'da.
Bir daha gel. O ne la? Ta- atladı tabuta. Geliyor olabilir. Ark. Üst açık üst.
Üstte biri.
Kartını yiyeyim ben ya.
Buga, buga yat aynen. İkinizin canı da bir. Biri üstte.
Şuraya bir alsanız.
Aynen ya. Tabut bir.
Tabut.
Bir de duali olan yok mu ya?
C beş alın.
Allah.
Alacak varsa alsın.
Ben değişemiyorum, açılmıyor bende.
Görev başarısız.
Silah değişme.
Üstten açılayım mı ya?
Oğlum Taner şey.
Üstten açılıyorum bir el.
Niye?
Açılmasam mı ya da ya?
Uzun bakan yok.
Vallahi riske atacak elimiz yok ki.
İki kişi.
Ben geldim sana. Canı az uzun.
Tamam. Bilmedi.
Tabut karşı, şey, A üst karşısı.
Canı az uzun ona göre.
Ulan sen ne ara öldün ya?
Hayır.
Üst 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 iki üst.
Hayır. Ya sizin A P C'niz de var ya. C beş ölmediler ya.
Uzun canı az sait.
Bomba kuruldu.
Uzun çabuk geliyor, seri geliyor ona göre. Trabzon'dan geçerken öldüm.
Görev başarısız.
Tamam. Uzuna dönüyorum ben. Bakıyorum. A tabut bakın.
Oğlum şu üstü iki kişi tutsun bak ya.
Tamam çıkıyorum ben de çıkıyorum.
Bomba geldi bak.
Uzun yok.
Tabut.
Öldü öldü.
Tabut geri döndü aynen.
C beş atıyor. Tabut girecekler. C beşleri attılar.
Oturdu, tabut oturdu. Üç oturdu.
E beşimi aldılar.
Helal. Bir tane daha gelecek. Sahip.
Bir tane daha var. Üst.
Üst.
Son adam üst.
Helal.
Öyle.
Helal. Hadi hadi.
Hadi el vermiyoruz beyler bak.
C beşi çözdüler.
El vermiyoruz. El verirsek sıkıntı.
sekiz alsak sekiz. dört el alsak yedi. Aynen aynen.
El verirsek sadece beraberlik kalıyor. Herkes aynı yerine yine. Helal Yiğit.
Oo, uzun düştü.
C beş attılar ya.
Tabuta yine C beş atıyorlar. Aynı yere koyma oğlum.
Aldılar C beşini.
Değiştir şu C beşleri.
Öldü öldü.
Tabut öldü bir. Bir tane daha gelecek.
Bombalıyor.
Trabzon bomba geldi. Sakin abi.
Ölmeyin, ölmeyin.
Göstermeyin.
Geri in.
Bak adamlar hiç göstermiyordu.
Geri çekil.
Siz de göstermeyin.
Yakın abi.
Çekil bir. Eray bir çekil.
Helal.
Helal. Son adam.
O da yakın.
Sakin.
Lan. Patladı o. Aa patlamadı ama.
Gösterme ya.
Beni izleyen var mı? Karşıda görünüyor mu?
Oğlum görünmüyor ki burada dereceli.
Oh, ha şey görünmüyor değil mi?
Cahil ya.
Geldi işte. A üst A üst.
Geçti mi?
Sola geçti gibi gördüm.
Geçti.
Nerede?
Helal.
Helal.
İki kişi.
Öldü.
Aa işte sıra sıra boka bir düştü.
Hadi hadi güzel. Tutmaya devam.
Uzun sağlam basacak buraya. Dur bakayım.
Hızlı basabilirler. Sait aynı yere koyma. Sait merdivenleri şuraya koy. Bak ateş ettiğim bak.
Oraya koyuyorum da abi bu sefer sarkıyor.
Birini şuraya koy. Birini alttaki merdivene koy. Şuraya koy.
Oraya geçmiyor bazen.
Yakın bir tane.
Tabutta kalıyor. Helal.
Tabut var yine. Uzunu vur Yiğit.
Üst iki. Bizim canı.
Helal.
Vurdum uzunu.
Helalsin. Tabut var.
C beşi gördü herhalde.
Gördü gördü.
Açılayım mı lan uzundan?
Yakın ha. Duvan yakın.
Yok
Açılma Yiğit.
Yakın.
açılmıyor.
Döndüm A üst.
Arabada da Ama.
Helal.
O da orada, o da orada. O da.
Eski.
Üst mü o da?
Uy.
Helal.
Kask koruması.
Haydi bakalım.
Oo güzel.
Tabut rushlayabilir. Direkt tabuta rushlayabilirler.
Tabut rush atabilir aynen. Merdivenlere diz Sait.
Attım oraya.
Aynen.
Ağustos bomba geldi.
Rice var.
Uzun var.
Yiğit onu vur Yiğit.
Üst var. Üst C beş var.
Üst girebilirler o zaman.
Ya.
Dön sen Sait.
Abi sen bırakma.
Yiğit bırakma sen uzunu.
Hadi.
Helal.
Biri var Chris üstte.
Yiğit dön Yiğit uzun dön.
İkisi de üst.
Lan canı çok az, canı çok az birinin.
Herhalde diğerinin canı az.
Diğerinin canı az.
O da mı üstte?
Aynen sağda herhalde.
Oradaydı. Kaçtı galiba.
Abi dikkat.
Volkan sen oraya bak, ben tabut döndüm.
Dön dön. Dön ben B
Canı az.
Canı yok ya benim.
içindeyim.
O zaman şöyle durayım ben de. Bir dakika.
Sen Trabzon'a geç.
Bir dakika. Trabzon'dayım.
Duvali var inşallah yerden alıp olmaz.
Canı yok abi, canı yok. Direkt üstüne at. Bacağını kıssam bile ölür.
Tamam.
Uzuna dikkat et de abi.
Uzun ama.
Yani aradan girmesin yani.
Yiğit ya da istiyorsan gel buraya. A'ya kursun gidip bırak.
Abi o zaman daha kötü ya Volkan.
Yok yok gel gel sen de gel buraya.
Ben hiç sokmayayım. Canı azmış hacı bak.
Trabzon'da dur.
Canı
Helal.
Tamam.
azmış hacı. Hiç sokmayayım. Siktir et.
Tabut
Yok abi sen direkt keskine bak, ben C beş atıyorum.
Ne?
Tamam abi.
Yanındayım.
Ağaç bomba geliyor ulan.
üstü var.
Gel gel abi, gel abi.
Geç sen yerine Sait. Oraya bomba atacaklar şimdi bak. Tabut, tabut var.
Üst C beşi.
Ağaç zorluyorlar yine.
Git abi dön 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 dön.
Üst. Üste dön Yiğit.
Hadi be.
Helal.
Uzun da geldi galiba.
Uzun uzun.
Aynen. Son iki. Son bir.
Son bir.
Uzunu vurdun değil mi?
Aynen.
Dikkat sessiz.
Yok, uzun gitti.
Üst mü?
Üst.
Abi
Girdi mi?
Vurdum iki mermi. Gidiyordu en son. Dual, duali var.
canı yarı ya.
Kurulumun içine giriyorum böyle.
Uçtu o.
Vurdu lan.
Ceset var mıydı la? Bomba yedi. Sait Trabzon'a geç. Ölme geçerken.
İki mermi vurdum buna abi.
Tamam. Şey yap. Göster göster çık Sait. Hani çık gir yap sürekli. İnfosunu al.
Aynen. İnşallah ara gelmez. Ara geldi adam.
Ara ara.
Ya.
Tamam. Geri gel abi.
yirmi beş canım var.
Altımızda.
Hı. Gitti mi kurulma?
A kuruyor. A içeride.
Aynen.
Nereye gitti?
Yaklaş abi.
Bomba kuruldu.
Aynı anda çıkıyor.
Helal.
<laughs>
Vay be.
Nice.
Bomba imha edildi. Kırmızı takım kazandı.
Güzel. on sekiz.
Arkadaş.
on dokuz.
Elinize sağlık.
Aynen. Nice.
Ben bir çık yapayım mı ya?
Bu da böyle bir maç olsun beyler.
Ya.
Lüksville'de.
Şimdi ya ben eziklerle oynamıyorum.